Evet, burası Tanrı Dağları'nın bir kısmı, belki de en güzel yeri. Alarça Milli Parkı'ndayız. Yanında kendisiyle tanışmaktan onur duyduğum, çok sevdiğim bir ağabeyim ERCAN GÖKÇE var. Öyle herhangi bir siyasi partinin etiketine, çatısına, gölgesine ihtiyaç duymayan iki vatanperveriz. Naçizane memleketimizi karşılıksız sevdik. Bu sevginin tezahürü olarak da Ercan abi de ben de bu bizler için çok kutsal olan Tanrı Dağları'nı, Issık Gölü'nü görelim istiyorduk. Biliyorsunuz bunun için gelinecek en iyi yerlerden birisi Kırgızistan. Tahmin edeceğiniz gibi hem gururluyuz hem mutluyuz. Tanrı Dağları Hasan Dağı gibi, Erciyes gibi ya da Ağrı Dağı gibi bir dağ değil, bir silsile aslında. Toroslar gibi, Aladağlar gibi, Bolkar gibi. Ercan abi, ne dersin?
Seninle birlikte Tanrı Dağları'nda olmaktan acayip keyif aldım, acayip gururluyum. Türk'ün en önemli mekanlarından birisi. Türk doğduk, Türk ölelim. Senin gibi bir dostla tanıştığım ve dostluğun için sana çok çok teşekkür ediyorum. Dünya durdukça var ol. Dediğim gibi Tanrı Türk'ü korusun ve yücelsin.
Abi çok sağ ol. Allah razı olsun. Bilmukabele. Şimdi <clears throat> Ercan abi söylerken aklıma şu da geldi. Hakikaten insanın sağlığı, vakti ve nakdi yerinde olduğunda burayı görmeli. Ama eğer o kişi Türkse, Türk kanı taşıyorsa ve kendini Türk hissediyorsa, Gazi Mustafa Kemal Atatürk ne mutlu Türk olana dememiştir.
Evet.
Ne mutlu Türk'üm diyene demiştir. O yüzden Türk olmanın hakkını verebilmek adına, o şuuru anlama, anlatma, yaşama, yaşatma adına bu topraklar bizim için çok değerli. Hemen sol tarafta bir dere akıyor. Onun sesini telefon ne kadar kaydeder bilmiyorum. Ama o derenin sesine, buradaki taşa, az önce gördüğüm sincaba, sanırım Ercan abi de aynı duygular yaşıyordur. Hatta gelirken köpek gördük bir petrol istasyonunda. İnanın her bir varlığa ayrı ayrı selam vermek, her birine dokunmak Eğer kabul ederseniz bunların bir kısmını biz sizin için yapıyoruz. Gelemeyen olur, vakti olmaz, sağlığı yerinde olmaz, belki de parası olmaz. Çok çok paraya da mal olmuyor. Yani fırsat bulunca gelin. Doğru mu abi? Ne diyorsun?
Türk Türk'ü tanıyor. Buradaki sincap da bizi tanıdı. Biz Türk'üz. Türk doğduk, Türk öleceğiz. Atatürk de dediği gibi ne mutlu Türk'üm diyene. Türk en önemli meziyetlerinden birisi at, ırmak ve buralar. Buralar doğduğumuz yerler. Buradaki insanlarla biz kardeşiz. Kanımız bir. Biz bunların hepsini çok seviyoruz ve burada dil olarak çok anlaşamasak da his olarak bunlarla çok anlaştık. Yani biz özümüz bir.
Doğru.
Yani şunu söylüyorum, Türküz, Türkçüyüz, Atatürkçüyüz.
<laughs> Çok doğru. Abi dediği gibi Kırgızistan'a geldiğimizde Kırgız alfabesi diye bir alfabe yok maalesef. Kiril alfabesi var. Kiril alfabesine bazı harfler eklenmiş. O da Kırgızca'da olup Rusça'da olmayan seslerin karşılığı için eklenenler var. Türk doğdum, Türk yaşarım. Biliyorsunuz Ajda Pekkan'ın mıydı? Hür doğdum, hür yaşarım, kime ne, kime ne.
Evet, hür doğdum, hür yaşarım.
Türk doğdum, Türk yaşarım. Türkiye'li değiliz. Türküz.
Evet.
Türkiye bayrağı yok. Türk bayrağı var. Şimdi tarihe takla attırmak, tarihi çarpıtmak birileri yapabilir. Fakat bilime inanan, Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi bilime inanan, sanata inanan, Türklüğünü hisseden hiç kimse Türklüğünden feragat da etmez, vaz da geçmez. Dediği gibi Türk'ün en büyük meziyetlerinden biri, özelliklerinden biri ata binmesidir. Atın üstündeki Türktür, değilse yüktür diyor ya. Türk'ün en önemli özelliklerinden, ayrıcı, alameti farikasından birisi de özgürlüğe düşkünlüğüdür. Esarete gelmez, cesaretini gösterir, esarete gelmez. O yüzden burada oksijeni hissettiğimiz gibi Türklüğü, yani abi sanırım senin de öyledir, böyle öyle bir ferah feza yaşıyorsunuz ki her oksijen, her nefes alış sizin kaybettiğiniz Türklüğü hatırlatıyor.
İçimize çekiyoruz ya, içimize çekiyoruz.
Ben bunu sadece bunun için söylemiyorum. Türkiye'de 10 kişiden 9'unun ismi Türkçe değildir. Ama 10 kişinin 10'unun da soyadı Türkçedir.
Evet.
Bu da Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün biz Türklere verdiği en önemli hediyelerden biridir. Bir değildir onun hediyesi, armağanı, emaneti bir değildir. Ama o soyadına sahip çıkmak da bir emanettir. Aynı zamanda bir
Kesinlikle.
ikramdır, bir iyiliktir, bir farkındalıktır. Bizi raiyetten kurtaran, sürüden kurtaran, birey ol diyen, vatandaş ol diyen, Türk ol diyen, şerefini koru diyen, kadınlar için siz yerlerde sürünmeye değil, başlarda tac edilmeye layıksınız diyen bir Mustafa Kemal Atatürk'ümüz var. Burada Kırgız kadınlarını gördük, özgüvenlerini gördük, cesaretlerini gördük, toplum içindeki faydalarını gördük. Onun için de sanırım ayrıca bir mutlu olmak gerekiyor.
Evet.
Abi ilave etmek istediklerini.
Benim Mustafa Hocam konuştuktan sonra ilave edeceğim çok fazla bir şey olmaz.
Estağfurullah.
Dediğim gibi biz buralara geldik. Tüm Türk hisseden, Türk olan herkesi buralara davet ediyoruz. Harika yerler, müthiş yerler. Şu anda duygularımızı hissedeceğimiz kelimeleri bulamıyoruz. Çünkü buradaki bu hisleri biz içimize çekiyoruz. İçimize çektiğimiz harika hisler. Biz Türk diyarlarındayız. Ne kadar güzel bir şey.
Evet. Evet, son olarak belki dediği gibi şair diyor hani kelimeler kifayetsiz kalıyor. Burada hakikaten gördüğümüzü, hissettiğimizi anlatmamız kelime dağarcığımızda pek mümkün görünmüyor. Anlatılmaz yaşanır dedikleri yerlerden birisi de burası. Biz bugün itibariyle Ekim'in 14'ündeyiz. Bir buçuk ay evvel gelseydik atlarla gezmek çok daha kolay olacaktı. O nimetten, o güzellikten, o anıdan sanırım mahrum kalacağız ama Allah ömür verirse zorlarız ama Allah izin verirse bir daha gelmek lazım.
yine de şansımızı
Tanrı'nın izniyle Tanrı dağlarını görmek isteriz.
Hem Tanrı dağlarını göreceğiz. Biraz önce hocam sizin dediğiniz gibi ata bineceğiz. Türksek atta kalacağız. Yüksek at atacak.
Doğru.
Yüklere de ithaf olur.
Görüşmek üzere.